Merhaba, bugün tarihimizin hem sosyal hem de askeri kültüründe önemli ama çoğunlukla yanlış anlaşılan bir konuyu ele alacağız. Osmanlı tokadı. Sıklıkla duyduğumuz Osmanlı tokadı gibi vurdu ifadesi, gerçek anlamından çok uzakta, çoğu zaman abartılı ve mitolojik bir anlamda kullanılıyor. Oysa bu tokat sadece sert bir darbe değil, Osmanlı'nın disiplin anlayışının, sosyal düzeninin ve savaş tekniklerinin önemli bir parçasıydı. Bugün size tarihi belgeler ışığında Osmanlı tokadının ne olduğunu, nerelerde ve nasıl kullanıldığını gerçek hikayesiyle birlikte anlatacağım. Osmanlı toplumu özellikle saray ve askeri okullar gibi kurumlarda disipline çok önem verirdi. Disiplin, devlet işlerinin aksamaması ve düzenin korunması için elzemdi. Bu disiplinin en somut göstergelerinden biri ise tokattı. Ancak burada önemli olan tokadın günümüzde anlaşıldığı gibi rastgele bir şiddet değil, ölçülü ve sistematik bir uyarıcı aracı olmasıydı. Ünlü tarihçi Halil İnalcık'ın çalışmalarına göre saray içindeki Enderun Mektebi'nde yetişen öğrenciler, devletin geleceği şekillendirecek elitler olarak eğitilirlerdi. Bir hata yapıldığında öğretmen veya yetkili kişiler tokatla uyarırdı. Bu sert bir ceza değil, sessiz bir uyarıydı ve hatanın tekrarlanmaması içindi. Bu tokat bir disiplin sembolüydü. Aynı zamanda bireyin kendini kontrol etmesini ve gelişmesini sağlayan bir metottu. Yeniçeri Ocağı, Osmanlı ordusunun bel kemiği, disiplin ve savaş becerilerinin merkeziydi. Yeniçeriler sadece silah kullanımı değil, yakın dövüş tekniklerinde de ustalaşmak zorundaydı. Topkapı Sarayı arşivlerinde bulunan on altıncı yüzyıla ait dövüş el yazmalarında Yeniçerilerin kullandığı teknikler arasında açık el darbeleri ve tokatlar net bir biçimde yer alır. Tokat, burada düşmanın dengesini bozmak, ani reflekslerle onu savunmasız bırakmak için kullanılırdı. Yani Osmanlı tokadı savaşta hem psikolojik hem de fiziksel üstünlük sağlayan önemli bir yöntemdi. bin beş yüz yetmiş bir yılındaki Lepanto Deniz Savaşı Osmanlı ve Avrupa donanmalarının tarihteki en büyük çatışmalarından biridir. Osmanlı donanması savaşta disiplin ve yakın dövüş teknikleriyle mücadele etti. O dönemin savaş raporları Osmanlı askerlerinin gemi güvertelerinde birbirine çok yakın temas ederek kılıç, mızrak ve açık el teknikleriyle savaştığını anlatır. Tokat atmak da bu tekniklerin içindeydi. Düşmanın dengesini bozmak ve moralini sarsmak için kullanırdı. Komutanlar savaş ortamında disiplin korunması için sert ama adil uygulamalar yapar. Bu da askerlerin motivasyonunu ve direncini arttırırdı. Dolayısıyla tokat sadece sosyal hayatta değil, savaş meydanlarında da stratejik bir araç olarak yer almıştır. Tokat, Osmanlı toplumunda kaba kuvvet değil, saygı ve düzenin korunması için uygulanan kontrollü bir yöntemdi. Folklor araştırmacısı Niyazi Ahmet Banoğlu'nun çalışmaları, tokadın özellikle yetkili kişilerce belli sınırları içinde ve amaca uygun şekilde kullandığını gösterir. Toplumsal düzenin bozulmaması ve bireylerin hatalarını fark etmesi için tokat bir nevi düzeltme tokadıydı. Bu tokatla kişiye saygısızlık edilmez, aksine ona bir sorumluluk ve düzeltme çağrısı yapılırdı. Dolayısıyla tokat Osmanlı'ya sadece bir fiziki müdahale değil, Psikolojik bir dengeleyiciydi. Tokat atmak ciddi bir iştir. Kim atıyor, ne zaman atıyor, nerede atıyor hepsi önemli. Yanlış kişiye yanlış zamanda atılan tokat düzeni bozar ve karşı tarafın itibarını zedelerdi. Bu nedenle tokat kontrollü, bilinçli ve yetkin kişilerce kulu uygulanır ve kullanılırdı. Disiplinin somutlaşmış hali olarak tokat daha ağır cezalara başvurmadan önce verilen bir uyarıydı. Kişinin kendini toparlamasını, hatasını anlamasını sağlardı. Bu yönüyle Osmanlı tokadı sadece fiziksel değil, aynı zamanda sosyal ve psikolojik bir mekanizmaydı. Günümüzde çoğu zaman abartılı bir şekilde anlaşılan Osmanlı tokadı tarihi gerçekliğiyle çok daha zengin ve çok boyutludur. Sarayın elit eğitiminden savaş meydanlarına, sosyal hayattan askeri disipline kadar Osmanlı'nın disiplin ve savaş kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Bugün bu tokadı sadece kaba bir şiddet aracı olarak değil, tarihi ve kültürel bağlamıyla anlamak gerekir.